H D P de gelsin, lokal siyasetini genel siyaset haline dönüştürsün.
Dün Manisa'ya gelen AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Manisa Milletvekili Selçuk ÖZDAĞ, ayağının tozuyla yirmi dört Hemşeri Derneği'nin içinde bulunduğu Hemşeri Dernekleri platformuyla akşam yemeğinde buluştu. Buluşmada Hemşeri Dernekleri Platformu Dönem Başkanı İsa Özdemir de Selçuk Özdağ'ın ilk buluşmasını hemşeri derneklerine ayırmasından duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Selçuk Özdağ'a teşekkür etmek istiyorum. Ee, böyle bir toplantıyı ilk önce hemşeri derneklerine platformuna verdiği için, bize önce, bize bir öncelik e, tanıdığı için teşekkür ediyorum.
ÖZDAĞ hemşerilere seslenirken çözüm sürecine değindi. yirmi Temmuz'da otuz bir gencin ölümüyle sonuçlanan Suruç faciasını da hatırlatan ÖZDAĞ, çözüm sürecinin Suruç olayının ardından bitirildiğini söyledi.
Sadece ve sadece P K K'yı destekleyen bir orada devlet kurmak, bunu istiyorlar. Ve biz bununla ilgili olarak çözüm sürecini ilk defa Suruç olayından sonra bunlar bitirdiler biliyorsunuz. İki polis öldürüldü ve Kandil dedi ki niye silah bırakacağız ki? Bırakmayacağız. Çatışmazlığı kaldırıyoruz ve devrimci halk savaşını başlatıyoruz.
H D P'nin siyasetine de eleştirilerde bulunan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ÖZDAĞ, H D P gelsin lokal siyasetini genele çevirsin ama silah olmasın, kimse ölmesin dedi.
H D P de gelsin, lokal siyasetini genel siyaset haline dönüştürsün. İsteyen istediği partiye oy versin. Ama silah olmasın. Ama birbirimizi öldürmek olmasın. Çünkü kim ki bir insanı haksız yere öldürürse bütün insanlığı öldürmüş gibidir diyor, buyuruyor Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de. Bakın ben çok üzülüyorum.